Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Melek Star hediyesi açarken buradan bir şey geliyor. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Direkt videoya girdim çünkü Star hediyesinden bir şey geliyor. Bayağı büyük oldu. Nereden anladığımı da söyleyeyim hemen. Basılı tuttuğumuzda burada büyüdükçe en yavaş hangisi ise oradan kostüm geliyor net yani. Çok heyecanlıyım. Ne gelecek acaba? Hadi bismillah diyerek basalım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Hadi. Ne geliyor? Ha, Meg'in kostümü mü geldi? İşte bu. İşte bu. Çok iyi. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. <laughs> Çok iyi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.